Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün benim için çok heyecanlı bir gün. Çünkü ünlü mankenlerle beraber defilede yürüyeceğim. O kadar heyecanlıyım ki size anlatamam.
Şaka mı?
İlk olarak voleybola gideceğim. Voleyboldan sonra da defilede yürümeye gideceğiz. Çok heyecanlıyım yani. Arkadaşlar voleyboldan sonra acele acele yani koştur koştur oraya gitmemiz lazım. Orada saçlarım yapılacak, makyajım yapılacak, kıyafet giyeceğim. Gözlük bu arada defile gözlükle alakalı. Bir sürü mankenler olacak. Bir de küçük yaşlarında iki tane 4 yaşında çocuk olacak. Çok heyecanlıyım bakalım. Belki Eva da yürüyebilir arkadaşlar benimle beraber. Eva yürüyecek misin? Yürüyecekmiş arkadaşlar. Çok heyecanlıyım şimdi. Biz o zaman voleybola gidiyoruz. Voleybolla görüşmek üzere. Şimdi ben voleyboldan çıktım. Şimdi de defileye doğru gideceğiz. Çok heyecanlıyım bakalım neler neler olacak. Şimdi o zaman arabaya geçelim. Arabada görüşürüz.
Bir şey soracağım ben. Araba yerinde mi acaba?
Ay.
Hadi hemen yukarı çıkıp onu söylemeni istiyorum.
Bakalım. Evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben de Sevda, memnun oldum.
Teşekkürler. Memnun oldum.
Saçlarını nasıl şekillendirelim?
Dalgalı.
Dalgalı. Hadi bakalım başlayalım mı?
Evet. Teşekkürler. Teşekkürler.
Arkadaşlar saçım bitti. Çok güzel oldu. Sadece yaptığı için böyle oldu arkadaşlar. Bayıldım. Şimdi giymeye gidiyorum. Hadi gelin giymeye gidelim. Ben şimdi giyindim. Saçımı da yaptırdım dediğim gibi. Şimdi kombinim için gözlük seçeceğiz. Çok heyecanlıyım. Hadi gidelim.
Yardım alabilirsin.
360 derece döndüm.
Benim kim olduğumu bir söyle bilsinler.
Mime.
Mime. Evet ben söyleyeyim. Maya'yı tanıdığımda 2 yaşındaydı. Yani eve kadar vardı. Ve yani şey derler yani elimde büyüdü. Gerçekten öyle. Araya böyle ara görüşemedik falan birkaç yıl. Bugün de görünce biraz dayanamadım. Gözlerim dolu dolu ağlayarak büyümüş haline. Bu genç kız olmuş, artık benimle kalırsın. Hep diyorduk ya, hatırlıyor musun? Büyüdüğünde senle yaşayacağım. Büyüdüğümde senle kalacağım. Artık büyüdüğün için benimle kalabilirsin. Eva da gelir. Şunu bir dene bakayım. Güzel. Bak kırmızılısı da var. Biraz daha ufak mı sanki bu? Aa, bak bak şu daha ufak.
Şu taraflarda da.
Ay çok güzel ya. Yüzü güzel olunca ne taksa yakışır. Aa, bu daha iyi oldu.
Yani ketay tarzı da bakalım. Şu sarı nasıl?
Aa, bak bu da hoş.
Aa,
Aa, bu çok iyi oldu.
biraz aşağı indir.
Kurul olarak beğendik.
Aa, çok yakıştı Maya kesinlikle.
Ay Maya. Çok havalı. Bakayım.
Hemen moda girdi.
Arkadaşlar bir de bunu deneyeceğim ben, bakalım. Şunu
Ver onu elimizde tutalım.
şöyle 1, 2, 3. Bakıp geliyorum bir dakika. Takılırsam yanlışlıkla.
Vlog'da, YouTube'dasın sen hep.
Gerçekten mi?
Bu arada eline doğdu. Selin ablanı da tanıtalım.
Evet ya.
Hastanede sen doğduğun doğumhanede tamam perdenin arkasındaydı o derece yani.
Lütfen buraya fotoğraflarını da eklerseniz eğer. Evet.
Her şeyi gördü olanı biteni.
Yanlışlıkla takılırsam ne yapacağım?
Takılırsan geri kalkarsın. <laughs>
Arkadaşlar ben şimdi gidiyorum. Aşağı kadar ineceğim. Rujumumu tazeleyeceğim. Bir de botlarımı giyeceğim. Koş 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 koş. Arkadaşlar şimdi şey bekliyoruz. Ne zaman sahneye çıkacağım arkadaşlar. Bakalım ne zaman yaptı? Annemler de geldi annem de.
Dik yürüyeceksin, dik.
Giyeyim mi?
Böyle böyle. Evet oldu. Kollarını fazla kaldırma. Tamam böyle böyle. Bak bak gel. Böyle bak şimdi. Bak gel. Böyle. Böyle başın dik. Kız eski mankenlerden kim kaldı? Buraya gelince şöyle şöyle yap. Tamam mı?
Hiç utanma, hiç utanma, hiç.
Aa.
Böyle indir böyle aşağıya böyle. Heh. Evet bu.
Özge ablası. Maya da çıkacak bugün.
Ben çıkmayacağım ya.
Ya.
Ha gözüm olmuyor. Çocuklarıma şöyle gideceğim. Çocuklar var ya minik.
Sen çok güzel yürüdün zaten.
Dönün abi.
Maya çok güzel olacak. Sen neler neler yaptın. Bunu mu yapamayacaksın? Harika olacak. Sen neler yaptın? Çık bakalım. Maya aferin. Hadi çıkın bakalım. Hadi. Çok güzel, çok güzel.
Gözleri değişti.
Arkadaşlar bitti.
Kıpkırmızı oldu. Çok mu utandım?
Evet, o kadar heyecanlandım ki Özge ablayı çok sevdim. Bir de şeyi çok sevdim.
Ivana Sert mi?
Evet.
Demet Şener mi?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Defile maceramız bu şekildeydi. Ben çok heyecanlıydım ve çok utandım böyle. Kırmızıydım ama çok eğlendim diyebilirim yani. Tek tık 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 yürüdüm ama nasıl eğlendim. Çok güzeldi yani her şey. Özge ablamı çok sevdim. Jessica ablayı da çok seviyorum ama yani o gitti, ondan fotoğraf çekelim ama videomuza ben sizi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.